Hayatta büyük yürüyüşümüzde birçok engelle karşılaşmak kaçınılmazdır. Fakat en yıldırıcı engel insanın kendisidir. Çoğumuz kendine takılıp düşer. İnsan yürüyüşündeki kararsızlık, girişimlerindeki ihmalkarlık, sağlığını korumadaki boş vermişlik, kendini bilmedeki isteksizlikle kendi kendine tam manasıyla bir engel olur. İnsanın kendisine koyduğu en zorlu engelse zihninde taşıdığı engeldir. Orası sürekli mazeret uydurur, olumsuzluk hayal eder, yapamazsın der, korkutur, gücendirir, olayları büyütür. Genç bir adam, hizmet sektöründe yeni açılması planlanan bir işletmeyle ilgili ön görüşmeleri yapmak üzere görevlendirilmişti. Genç adam açılışa izin verecek yetkililerle mevcut yasaların uygulanmasında karşılaşılabilecek güçlükleri görüşecekti. Bu görüşme işini sürekli erteleyen genç adamın niçin sorusuna karşı anlattıkları ilk defa uzaya gidecek kötümser bir astronottan bile beklenmezdi. Genç adam zihninde bu görüşmeleri imkansız kılmıştı. Önüne çıkarılacak zorluklardan, belki görüşmek istenmeyeceğinden, ne kadar bekletileceğinden, hatta bir münakaşa çıkabileceğinden bahsediyordu. Genç adam telaştan o yetkililerin orada bu tür görüşmeler için bulunduğunu unutmuş görünüyordu. Kendisinden sonra görevlendirilen birisi hiç beklemeden görüşmeleri bitirdi ve sorunları çözmüş olarak döndü. Yıllar önce bir arkadaşımı iş yerinde ziyarete gittiğimde onu kavruk bir çocukla görüşürken bulmuştum. Bu çocuk köyden yeni gelmişti, işsizdi. Bir meslek sahibi de değildi. Şimdilik bir öğrenci yurdunda kalması planlanan bu çocuk, arkadaşımın çok sayıdaki yeğenlerinden biriydi. Hiç de çaresiz görünmüyor, hatta tabancadan çıkacak bir kurşun gibi davranıyordu. Birkaç hafta sonra çocuğun İspanyolca kursuna yazıldığını öğrendim. Niye İspanyolca diye sorduğumda, en ucuzu bu dedi. Geçenlerde bana verdiği yeni kartında Mövenpick Oteli yazıyordu. O artık dünyaca ünlü bu otelin müdürlerinden biriydi.
Zihindeki engel insanın her dönemeci dönülmez olarak görmesidir. Zihindeki engel, insanın kendisini kendi yaptığı bir kategoriye hapsetmesi, oradan çıkmaya layık olmadığını düşünmesidir. Dolayısıyla engelli zihin, hayata erişmeyi neredeyse imkansız hale getirir. Zihinde engel taşımamak, tekrar tekrar denemeyi, cesur ve girişken davranmayı mümkün kılar. Böylece birçok hayali engel yerine az sayıda gerçek engelle uğraşırız. Gücümüzü sınama imkanı bulup gerekirse onu onarırız. Kendimizi daha iyi tanıyarak daha doğru yönlendirebiliriz. Henüz fark etmediğimiz verimli kaynakların farkına varırız. Zorlukların yanındaki kolaylıkları görürüz. İlk anahtarla açılmayan bir kapının bize anahtarı değiştir dediğini öğreniriz. Yaşamayı öğreniriz. Yapmanız gereken görüşmeleri yapın. Çoğundan iyi sonuç alacaksınız. İstediğiniz gibi olmayan sonuçlar şüphesiz birer öğrenme fırsatıdır ve bu da çok fena bir sonuç değildir. Yeter ki durmayın, duraklamayın. Üniversitenin 3. sınıfında okuyan bir öğrencinin iş görüşmelerine erken başladın diyenlere bedava ders alıyorum şeklindeki cevabını önemsiz bulamayız. İmkanlar olduklarından daha küçük, engeller olduklarından daha büyük görünür. Gerçek görüntüyü elde etmek amacıyla mesafe ayarı yapmak için her şüpheden arınmış harekete ihtiyacımız var. Zihindeki engeller biyogenetik ve psikogenetik sebeplere dayanabilir. Karamsarlık, kötümserlik, aşırı derecede güvensizlik ve şüphecilik, kişide yanlış eğitim ve yanlış çevre tarafından tetiklenmiş olabilir. Başarısızlıkla sona eren bazı deneyimler tarafından korkutulmuş da olabiliriz. Sebepler ne olursa olsun, bilgiye rahat ulaşabilen günümüz dünyasında sorunlarımızın farkına varmak, bizi duraklatan engellerin neler olduğunu anlamak çok zor değildir. Kendi üzerimizde yapacağımız çalışmanın en önemli kısmı, kendi üzerimizde doğru yargılar oluşturabilmektir. Bundan sonrasında kendimizi değiştirmeye girişebiliriz. İnsanın cennetle cehennem arasında serbest bırakılmış olması da onun kendini değiştirebilme gücünün bir ifadesi değil midir?
Zamanın kendiliğinden yapacağını biz çok önceden yapabiliriz. Böylece şimdiki aklım 20 yıl önce olsaydı demekten kurtulabiliriz. Hayatımıza 20 yıl, 30 yıl ekleyebilmemiz mümkündür.